Afganistan ve Taliban arasındaki çatışmaların devam etmesiyle yeni bir mülteci krizi gelişti. Sizce Türkiye Afgan sığınmacıları kabul etmeli mi?
Hayır.
Neden sizce?
Savaştan, Türkiye'de savaştan kaçanların cezasını kendi vatanını, milletini terk edip kaçan insanın sana faydası olur mu?
Sizce Türkiye Afgan sığınmacıları kabul etmeli mi?
Bence kabul etmemeli. Çünkü mülteciler geldikçe biz hani yabancı hissediyoruz kendi ülkemizde. Yani ben kendi ülkemde bile yabancılaşıyorum artık. Hani bu durumdan eminim ki bütün Türk milleti rahatsızdır yani. Ee, ben de dahil istemiyorum yani mültecileri.
Teşekkür ederiz. Sizce Türkiye Afgan mültecileri kabul etmeli mi?
Bence hiçbir mülteciyi kabul etmemeli. Gençlerimiz, çünkü bizim gençlerimiz inanın ki yani e, üniversite sınavlarına girip kazanamayanlar boşta geziyorlar. Ama onlar ne hikmetse sınavsız her yere girebiliyorlar. Hem iş hem okul hepsi. Ben karşıyım şahsen.
Afganistan'la Taliban arasındaki yaşanan çatışma sonucunda yeni bir mülteci krizi gelişti. Sizce Türkiye Afgan sığınmacıları kabul etmeli mi?
Vallahi kardeşim, Türkiye önce kendi milletine baksın. Kendi milletini doyursun. Yağın litresi yirmi dokuz iken bugün yetmiş milyon. Çünkü bunlarda ne Allah korkusu ne bir şey kalmamış. Erdoğan diye bir şey kalmamış. Sesimi duysun. Yerim adresim belli. Ne hiç hangi hükümet gelirse gelsin birbirlerinden kötü.
Kabul etmediğimiz ülke mi kaldı ya? Artık Türkiye Türklerin değil, bütün Arap Yarımadası ya da ne bileyim daha az gelişmiş ülkelerin sığındığı bir ülke haline geldi. Yani yazık Çanakkale'de dökülen, verilen canlara, dökülen kanlara. Biz niçin savaştık, dedelerimiz niçin savaştı? Ben bunu anlamıyorum. Şimdi Avrupa kabul etmiyor duvarlar örerken. Biz kapılarımızı herkese açıyoruz, tamam. Osmanlı'nın ya da Müslümanlığın, Osmanlı'dan gelen bir gelenek var. Müslümanların ve Türklerin işte her insana eşit davrandığı, kimseyi sömürmediği bir anlayışı var ama bence kendini korumasını da bilmeli Türkler artık. Kardeş kardeşe babasından kalan toprağı bir karış toprağa bölüşemezken ülke toprağını çok çok rahat bölüşür hale geldi artık millet. Bunu insanların yargı kafasında sorgulaması, yargılaması gerekiyor bence. Ee, sen kendi halkına iş bulamıyorken, kendi halkının geçimini, refahını sağlayamıyorken sınırları bu kadar rahat bırakıp bu kadar girişi serbest bırakmak bence pek doğru değil. Ama bunun en doğru cevabını ya da en güzel cevabı eğer olmazsa erken seçim iki bin yirmi üçte halk verecektir diye inanıyorum.
Ya kabul etse ne olacak, etmese ne olacak? Yani eğer az bir şey alıp da Türkiye'ye gelmek istiyorlarsa e, tabii mecburen anlaşarak alması gerekir. Nasıl Suriyelileri aldı? Yani gelip gitme şartıyla. E, şimdi bir kayda çıkardılar. İşte siyaset televizyonlarda yorum dinliyoruz. Suriyelileri ben iktidara gelirsem diyor hemen göndereceğim diyor. Yani bunu, bunu bununla hiç alakası yok. Adamlar bir nevi ölüme terk ediliyor. Yani göz göre göre e, Suriyelileri yani gönderip de hadi Suriyelilerin zaten gidecek yeri yok. Oradan gelme ama oraya gidecek yerleri yok.
Niye etsin ki? Gerek var mı şu anda? Gelmeyeceklerine göre gelmeyecekler bence.
Neden gelmeyecekler sizce?
Niye gelsinler? Sınırları kapattığımız zaman gelmeyebilirler.
Yani Türkiye kabul etmeli mi etmemeli mi? Onu soruyoruz.
Etmemeli.
Niçin?
Etmemeli şu anda. Yeterince var zaten, etmemeli.
Etmemeli.
Neden sizce?
Etmemeli. Herkes kendi yerinde muvaffak olsun. Türkse Türk.
Af- Afgansa gitsin Afgans'ın yerinde dursun. Burada ne işi var Afgan'ın? Soruyorum sana, burada ne işi var?
Orada savaş gibi durumlar olduğunda
Ee, savaştan kaçan her yerden kaçar. Eğer cesareti varsa savaşta da devam eder. O kadar.
Etmemeli.
neden?
Hayır, zaten burası çok karışık be yavrum. Karışık olduğu için bana kalırsa etmemeli. Belirli bir yer yapsınlar, bütün devletler oraya yerleştirsinler onları.
Olabilir.
Neden olabilir sizce?
Çok politik bir soru. Yani bence mahsuru yok. Herkesin rızkı bir şekilde verilmiştir. Eğer adaletli yönetilirse sorun olacağını zannetmiyorum.
Türkiye Afgan sığınmacıları kabul etmeli mi?
Etmemeli ablacığım. Etmemeli. Önce kendi vatandaşına sahip çıkmalı. Önce biz, yani Türkler biz, biz, önce biz. Sonra bir başkası. Yeter artık yani. Yeter. Yeter.
Suriyelilerle zor başa çıkıyoruz ya. Artık soyumuz değişecek. Bundan on yirmi yıl sonra benim küçük kardeşim var şimdi. Suriyeli biriyle evlendiği zaman soyum Suriyeli devam edecek benim. İleride bunlar kendisi toprak istemeye başlayacak bir yerden. İç karışıklık çıkmasına sebep. Bence edilmemeli.
Hayır. Ben şah, ben şahsıma kabul etmem.
Neden kabul etmemeliyiz?
Sen de bana sorarsan hayır derim. Türkiye'de kendini beslemeyen tonlarca insan var. Anladın mı? Haksız mıyım yavrular? Tonlarca kendini beslemeyen, maaşı olmayan, işsiz kalan milleti getirmeye çalışıyor buraya. Bunu da başımızdaki yönetim düşünsün. Ben, ben derken hepimiz. Yokluk görenler çok. Niye? Yoktu böyle yoklukla ne oldu? İnsanları geti geti doldu, geti geti doldu. Tabii de senin hakkını yiyecek.
Sizce Türkiye Afgan sığınmacıları kabul etmeli mi?
Türk mü onlar?
Afganlar. Suriyeliler gibi düşünebiliriz.
Buraya gelmek için mi?
Evet.
Hayır. Ben Suriyelileri şu anda elimde olsa geriye gönderirim hepsini. Onlar, onlara kızdım ama Cumhurbaşkanı bile kızıyorum. Buraya getirdikleri için onları. Yani o büyüdükten sonra o çoluk çocuklar bizim burada neler yapacaklar bak Türklere. Bizim çocuklarımızla karışacaklar birbirine.
Neden öyle şeyler yapsınlar? Neden iç karışıklığa sebep olsunlar?
Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Cumhurbaşkanı hiç iyi yapmadı onları buraya getirmekle. Hiç başka ülkelere niye gitmiyorlar? Gelip gelip bize geliyorlar. Ben onları istemiyorum. Onları gördüğüm zaman nefret ediyorum. Gözümün okunu vurmak istiyorum. O kadar. Tamam kızım, söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Getirmesinler. Türkiye karıştı. Hepsi bir arada. Yarın çoluğumuz çocuğumuz olacak. Bir Ahmet diyecek, bir Mehmet diyecek. Ne olacak sonra? Ben istemiyorum getirmelerini.
Direkt Avrupa'ya yollasınlar. Ben Avrupa'da kalıyorum. Direkt oraya yollasınlar. Çünkü, çünkü sebebi onlar.
Neden Avrupa'ya yollamalılar?
Sebebi onlar, parayı götüren onlar. Ee, sahip çıkan biziz. Bir de bu yanlışlık var. Onun için silahı satan da onlar. Her şey yapan onlar. Onun için en doğrusu direkt oraya yollamaları. Yani bence bu.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu kadar yani. Çünkü bakarsak orada e, zaten aldıkları da elit takımını alıyorlar mültecilerin. İşe yaramayanları bize bırakıyorlar. Yani bu böyle.
Kesinlikle hayır.
Neden kabul etmemeli sizce?
Her, kendi halkımız aç.
Afgan sığınmacı zaten Suriyelileri sırtlandık. Bursa Suriyeli cenneti oldu. Çarşamba semti diye bir şey kalmadı. Yani Türkiye'nin her yeri böyle, sadece Bursa değil. Bir de Afganlılara mümkün değil, açılmaması gerekiyor. Ben bu konudayım.
Suriye'de öyle, Afgan'da öyle, hiçbirini istemiyoruz. Çünkü onlar da bizi istemiyorlar. Ya bizim o gibi yerlerde de böyle bak askerlerimiz her tarafta askerlerimiz ölüyor. Ne gereği var? Yani biz şimdi burada kendi burada kendi vatandaşımızı yoksul duruma düşürüyoruz. Yokluk içinde eziliyorlar. Yani vatandaşa biz Suriyelilere yüz milyar dolar harcanmış. Memleketin bütçesi tam takır olmuş. Ben şimdi bak ben, ben bir emekliyim, ay, ay sonunu getiremiyorum. Artı ben bir de kendi evim kendi evim vardır gibi geçiniyorum ama bir de ev kirasını ödeyen var. Elektrik, su, doğalgaz bunlar öde, ödese ödemenin altından hiç çıkılmıyor zaten. Geçim geçim derdi herkes içindir. Yani bir an evvel bu ülkenin düzene girmesi lazım.
Etmemeli.
Niçin kabul etmemeli sizce?
Kesinlikle Suriye'den görüyorsunuz bak. Bir Türk olarak kabul etmiyorum ben. Bu kadar.
Yani çok karmaşık bir durum. Yani <laughs> insan olarak kabul etmek zorundayız ama kendi memleketimiz için başka türlü olmalı. Hani çok bir şey diyemiyorum. Şu an Bursa'nın hali belli. Suriyelilerin gelişiyle ortalığın ne hale geldiği belli. Yani çocuklarımızın geleceğiyle ilgili kaygılarımız var işte. Hani devlet politikaları bunların hepsi. Her türlü hastalıkla geliyorlar. Her türlü e, <laughs> sapığıyla geliyor. Hani kimseye güvenilmiyor şu anda. Bana göre alınmamalı.
Ya o şartlara bağlı yani orada. E zaten yeterince göçmen var burada Türkiye'de dört milyon Suriyeli var. E bunları Afganları kabul eder mi etmez mi bilmiyorum. Na- Nasıl şey yapacak onları?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Sizce kabul edilmeli mi?
Ya kabul ne, nasıl kabul edecek ki zaten yeterince gö- e, Türkiye'ye şey var, göçmen var. Bu ülkenin yerli vatandaşı olarak yani e, ne yapacağız? Oradan gelecek, e, şu- işte Orta Asya'dan gelecek, bilmem şeyden gelecek, e, Balkanlardan gelecek, şey gelecek. E biz Amerika'yı şeyi geçti yani göçmen ülkesi durumuna geldik ama şartlar böyle e, gerektiriyor herhalde. Bilemeyiz onu. Devleti iyi yönetenler bilir. Yani şey, kendi işimize aklım, aklım ermiyor ki Afgan gelir mi gelmez mi diye. Ben sadece gündem nedir diye şey yaptım size yani. Anlamam ben yani Afganları.
Teşekkür ederiz.
Etmesinler.
Neden kabul etmemeli sizce?
Etmesin. Zaten süreli müreli buralar doldu. Onu da etmesinler.
Kabul etmeli tabii canım. Bu kadar e, şeyi kabul ettiğine göre bir de Afganımız zaten var. Ceylanpınar'da ilk Afgan hareketinde Göç etmişti biliyorsunuz yani şeyde. Zaten şu an için herhangi bir şey yok. Göç ediyor mu etmiyor mu? Avrupa devletlerine gidiyorlar. Ama gelirse memnuniyetle kabul ederiz yani şeyde. Bunun dışında herhangi bir şey yok.
Etmemeli.
Neden kabul etmemeli sizce?
Çünkü yeterince var. Ülkenin kendi halkını kalkındırması gerekiyor. Ama bu Suriyeli ve mülteciler olduğu müddetçe biraz zor gözüküyor maalesef. Ekonomik kriz de var şu an ülkemizde. Ben doğru bulmuyorum şahsen.
Şöyle diyeyim, Suriye sınırında zaten mülteciler gelirken çok kontrolsüz bir şekilde geldi. Ve yani Afganları da gördük. Hiçbir kontrol yok. Hani kontrol olursa olabilir. Ama kontrol olmadan gelmeleri hani bizim geleceğimizi etkileyecek. Yani şimdi duvar falan örüyorlarmış galiba. O şekilde şeyler gördüm. Ama hani dediğim gibi kontrollü bir şekilde olsa gelebilirler. Ama kontrolsüz olarak hani yaş sınırı olmadan e, ipini koparan gelince sıkıntı oluyor. Öyle düşünüyorum. Şu anlık yanlış bence.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Siz bir şey söylemek ister
Kon- Kontrollü olsun diyorum ben de.
misiniz? Sizce Türkiye Afgan sığınmacıları kabul etmeli mi?
Hayır. Kabul etmeli tabii ki. Zorda kaldıysa, can güvenliği yoksa kabul etmeli tabii. Niye kabul etmesin ki? Suriyelileri nasıl kabul ettiyse onları da kabul edebilir. Ancak onları engellemek için, önlemek için oradaki barışı istihdam etmeye çalışıyor. Havaalanını biliyorsun Türk askeri zaten on beş senedir Türk askeri koruyor. Afganlarla da biliyorsunuz e, din dindaşlığımız var. Onlar da Müslüman, bizler de elhamdülillah Müslümanız. Dolayısıyla bence herhangi bir mahsur yok.